Bak kapı açılmıyor, elektrik orada. Diğeri de yukarıda. Abi 1006 prototip şu chapter 2'de pembe canavarı makineden düştükten sonra alan elin sahibi. Pembe canavarı. Ha tamam. 1006 prototip dediğiniz örümcek elleri olan. Abi bunlar normalde çocuk. Sonra bunların üstünde deney yapıp oyuncağa çeviriyorlar. Iy, o biraz sıkıntıymış işte. Yani çocuklar sinirlenip bak oradaki elektrik yerinde duruyormuş bu arada. Yeni fark ettim. Şunu da alayım mı? Normalde çocuk olduklarını bilmiyordum mesela. Oyunu bozdun. <laughs> Nasıl başardın açıklar mısın? Oğlum hep beraber izliyoruz ne bileyim. Bu arada maskem yok mu benim? Maskem yok gözüküyor. Ben bu tarafa gelmedim mi? Geldim. Abi yarın bizim sınıf var ya çok gergin olacak. Hayrola? Burada ne vardı benim canım azalıyor? Ben oyunu keşke bozuk olsa. <laughs> Bence de. Maske aldı Catnap. Ha, o zaman bizim burada şey çalıştırmamız lazım. Havalandırmayı. Maskemi Catnap'in aldığını bilmiyordum mesela. Kapı açık olduğu için buradan gidiyorum. Yolu hatırlamıyorum şu an. Aa bir dakika. Altay tankım olsa. Sen de işi büyüttün ha. Ben sanırım anladım. Dur bir şey deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Yanlış tarafa gidiyor olabilir miyiz arkadaşlar? Sayın ezbere bilen arkadaşlara sesleniyorum. <laughs> Yerli ve milli tankımız. Oyunda ne işi var?
Çok mantıklı değil mi? İçeri gideceğime dışarı gideyim. Belki de buradaki işimiz bitmiştir. Herhalde bitmiş zaten.
Something's gone wrong. Grab the cord from the counselor's office and plug it in underneath the statue.
Bir şeyler yanlış gidiyor.
We need to reach 100%. Good luck.
Kabloyu al ve bağla dedi. O kısmı anladım bir tek. YouTube'da var mısın Titan hala yoksa ben mi görmüyorum? Abi pazartesi futbol turnuvası var, bir de finaldeyiz. Rakibimiz çok güçlü. Kadroyu belirleyeceğiz o yüzden. <laughs> Bu kapı değilmiş. Bak bak. Kabloyu uzak yerden götürüyorum. Elektrikçiye laf edecekler ama yapacak bir şey yok. Kolay gelsin size. Biraz daha abart da Adolf Hitler'in ordusu gelsin. SS'lerden bahsediyorsun. İngilizce mükemmel. Tabi lan ne sandın? Almanca, Arapça, Rusça, Özbekçe de var. Ne? Abi geri geldim. Hoş geldin.